Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elimde tuttuğum gibi kılıç modu deneyeceğiz. üç tane özlü ve güzel kılıç modumuz var. Haydi kılıçlarımıza başlayalım. Şimdi geldik arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar. Ee, ne yapacağız? İlk silahımız kötü silahtan başlayacak. Ee, bundan başlayalım. Hadi kapat abi. Buna vuralım. Kaçta gidiyor bu? bir iki üç. üç de gidiyor. Fena değil aslında. O zaman güzel bu. Aslında fena değil. Normalde tahta iki. iki vuruşta gitti. Normalde tahta şey olmalı. Neydi ya? Unuttum. Ne olmalıydı? dört demeç olmalı. on demeçti bu. Bu arada beş demeç demir kılıç kadar. Bu da on demeç. Çok bayağı güçlü yani. Bir adama, bir normal adama tek atabilirsiniz. Zombiye tek atamazsınız çünkü canı fazla onların. Bu on dört atak. iki. iki vuruşta gönderdi cennetine. Pardon, cehennemine. Şimdi bu on sekiz bayağı vurması lazım. Hatta tek atması lazım bu on sekizse. Yok, bunlar bayağı güçlü galiba. Ama normal insanı değil. Normal insan iki katı insana tek atabilirsiniz. Bu çok güçlü abi. Şu çok güçlü. Şu al, bu değil de elimde tuttuğum değil de diğerleri çok güçlü. iki üç. üçte gönderdi abi. Şimdi bu kaç vuruyor? Bu çok vurduğu için bunu en sona yapacağız. Bu kaç vuruyor? Bunu da en sondan ikinci yapacağız. Bu tek atacağı eminim yani. Yani. Bu demir golemi kaçta yollar? dörtte falan yollar. dört vuruşta. bir iki üç dört beş. beşte yolladı abi. Yaklaştık ama. Seni denedik mi? Denemiştik galiba. Yok, denemedik lan. Denemediysek yine deneyelim. Bir şey olmaz, denemekten zarar gelmez. üç, dört, beş, altı. yediyi bayağı zor yolladı bunu. bir. Bir de yolladı ama şey vurduk yani. Bunu kullandık galiba ya. Aynen, bunu kullandık, pardon. Bunu kullanacağız. Bu dördüncü vuruşunda yollar bence. bir, iki, üç, dört de yolladı. Bunu da tekte yollar zaten. Aynen. Şunları bir yakalım.
Şunları bir yak abi. Sen de yan. Kılıçlar yansın şöyle, altın kılıçlar. Onunla işimiz yok zaten. Hop, yandı. Yandı hepsi. Bu çok iyiymiş. Durun iki dakika. Tamam. Sıra geldik buna. Batmış. Bu iki yol, iki de yollar bu. Bir, iki, aynen. iki de yolladı bayağı. Bu tek de yollar abi. Neyse. İlk şeyimiz bu kadardı. Zaten az ve kısa. İkinci kılıç modumuza geçelim. Haydi. Evet arkadaşlar, yine geldim. Aynen, yine geldim. Bu sefer ikinci modumuza geldik. İkincimiz de kısa zaten, kısa kısa. Üç tane deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunlar çok vurduğu için ilk böyle deneyeceğiz. kırk demeç. İlk en kötüsünü başlayalım, bu. Aslında hepsi iyi de. Neyse. Galiba silah unuttuk. Ne unutmuşuz? Bana öyle geldi sanki, bu kadar az olmamalı. Neyse. Bunu unutmadık bu arada. Neyse. Şimdi ilk en kötü vuranımıza geçelim. Bu otuz yedi. Bunu üçüncü de cennetine yollar zaten. bir, iki, üç. üç de yolladı abi. Çok iyi hesapladık. Buna tekte yollar. Hatta büyüğünü de koyalım. Tamam. Bunlar çok güçlü. Şimdi buna gelelim. Bu da kırk yapıyor. Bu üç D yollar. Hepsi aynı neredeyse. Ama biraz daha yüksek bu. Yani ejder şeyini daha çabuk öldürürsünüz. Buna gelelim. Bu artı beş demeç. Artı beş demeç. Bayağı iyi yani. Bunu ikide yollar mı diyorsunuz? Aynen, ikide yollar. Yok, üçte yolladı yine. Hepsi aynı zaten. Haydi. Bu kadardı. Bu kadar şey. Yani bunu şeye gerek yoktu yani anlatmaya. Bu kadar. Hepsi aynıydı. Demeçleri sadece beş tane fazla oluyor bak. Bunun demeci beş tane fazla. Bunun normal kırk sade. Bu da zaten otuz yedi. Bunu yapması daha kolay. Sesim niye böyle oldu? Neyse. İkinci şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar diğer e, kılıç modumuza geldik. Bu son kılıç modumuz. Ve ilk Zoklin'imizi şey yapacağız. Deneyeceğiz. Bu kaç vuruyor mesela?
Bu bayağı kötü vuruyor abi. Boş verin bunu. Demir goleme demlemeye gerek yok. yüz kere demir goleme vurmaya da. İkinci silahımız. Bunu kullandığımız için ne alta. Şimdi bunu deneyelim. bir, iki, üç. Bunu üç vurdu. Bunu da şey vuracak. Aynen. Bu arada özel güçler de veriyor arkadaşlar. Şurada. Bu süzülme vermiş abi. Ne can yenileyici de veriyorlar. Bazıları. Onu bilgilendireyim yani. Kılıçları, kullandığımız kılıçları buraya koyacağız. Bu altın kılıcı kullanmadık. Ama şey kullandı yani. O da sayılır. Bunu deneyelim. Abi niye üç vuruyorsunuz ya? üç vuranlar baya kötü. Normal demir kılıç kullanın daha iyi yani. Bu kaç vuruyor abi? Bu fazla vurur bak. Bir iki vuruşta getirir bak, görünüşünden belli. Aynen iki de götürüyor. Zaten demir goleme denemeye bile gerek yok. Hızlı hızlı geçmek istiyorum yarım saatte. Edit yapmak istemiyorum ben. Zaten edit yapmıyorum. iki, üç. üç de vurdu abi. Demir goleme denemeye yine yok. İşte geldik efsanelere. Bu iki vuruyor ama yine de yapacak bir şey yok. iki vuruyor abi. Bu da özel güç can yenileyici. Can üç tane galiba altın kalp götürüyor gibi veriyor. Ve ateşten sizi koruyor. Aynen. Bunu da kullandık. Bu da kötü. İki vuruşta gitti. Böyle her şeyi tek atan var mı? O bu tek attıysa bunu deneyelim. Tamam, onu vur öldürsen. Sen işini yap. üç. üçte yolladı bunu. otuza yok. otuz yediye yakın, otuz beşe yakın falan demeci var galiba bunun. Çünkü bunun kalbi yüz. Sıra geldik abi. Bunlar zaten iki tane kaldı. Bunu deneyelim. Bu tek vuruyor. Bununla kaç vuracak? bir, iki, üç, dört. Bu dört vurdu abi. Sana gelelim. Bu da tek vurdu. Bunu da deneyelim. bir, iki, üç. Buna üç vurdu abi. Tamam, bunlar da bu kadardı. Şimdi gösterelim sade sade bütün şeyleri. Evet. Bu kadarcık kılıcımız vardı. Şunlar yukarı koyuyorum kılıç olmayanları. Altın kılıç kılıç ama konumuzla alakası olmadığı için altın kılıcı buraya koymuyorum. Dur şunu da alayım. Tamam, bu kadardı. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.